Kesinlikle. Ve akşam oldu, sabah oldu ve ilk gün oluştu. Bu kısımda siz ne görüyorsunuz?
Evet. Burada birçok şeyin olduğunu görüyorum. İlk olarak o gün Tanrı için, insanlar için olduğundan farklı bir gün. Birileri insanlar için dedi. Gün karanlıkta başlıyor ve bitiyor.
Biz zamanı böyle ayarlıyoruz. Biz takvimimizi böyle oluşturduk.
Evet, gece 12 karanlık.
Önce gündüz ve sonra gece.
Evet. Karanlıkta başlıyor, gece yarısı karanlık.
Hı.
Böyle başlıyor ve karanlıkta bitiyor. Tanrı içinse gün karanlıkta başlıyor ve gündüz ve sabahla bitiyor. Sanki başlangıçta sıkıntı ve acı olduğu gibi. Bu İsa'nın acıları gibi değil mi? Bizler acı çekiyoruz ama sonra sonunda yüce bir ışık var. Daha sonra gelecek olan. Burada diyor ki, akşam oldu, sabah oldu ve ilk günü oluştu. Ben ayrıca akşam ve sabah kelimelerinin bize muhteşem bir şey söylediğini fark ettim. Bu 24 saatte oluştu. 24 saatte. Benim fark ettiğim bu.
Kesinlikle.
Bu fikre daha sonra ihtiyacımız
Kesinlikle.